Merhaba çocuklar, ben Fadime Öğretmen. Şimdi sizinle birlikte hayat bilgisi dersi yapacağız. Konumuz kendimizi tanıyor, tanıtıyoruz. Bakın bunlar Ahmet ve Ayşe. Ne kadar da farklılar değil mi? Birbirlerine benzemiyorlar. Çünkü fiziksel özellikleri birbirlerinden farklı. Peki nedir bu fiziksel özellikler? Gelin birlikte bakalım. Boyumuzun uzunluğu, kilomuz, cinsiyetimiz, saç şeklimiz, saç rengimiz ve göz rengimiz. Bunlar bizim fiziksel özelliklerimiz. İnsanların bize baktığında bizde görebildiği özelliklerimiz bizim fiziksel özelliklerimizdir. Aa, bir bebek. Gittikçe büyüyor bu bebek. Ne kadar da değişiyor değil mi? Fakat bazı yönleri değişmemiş. Boyu uzamış. Saçı bazen uzun, bazen kısa olmuş. Fakat mesela saçı hep düz. Saç şekli hiç değişmemiş. Büyüdükçe bazı fiziksel özelliklerimiz değişir, bazıları ise değişmez. Bakın bu Eda. Eda bizim kitabımızdaki karakterimiz. Bakalım Eda neler söyleyecek bize. Geçen hafta annemle birlikte giysi dolabımı düzenledik. Küçük gelen giysilerimi ayırdık. Onları küçük kuzenime vereceğiz. Küçük gelen giysilerimi görünce ne kadar da büyüdüğümü fark ettim. İşimiz bittikten sonra annemle sohbet ettik. Benim küçüklüğümü konuştuk. Annem büyüdükçe fiziksel özelliklerim ne kadar da değiştiğini anlattı. Sonraki yıllarda daha da değişeceğini söyledi. Eda'nın büyüdükçe hangi fiziksel özellikleri değişmiş olabilir çocuklar? Hadi bakalım videoyu durdurup bulmaya çalışın. Peki sizin büyüdükçe hangi fiziksel özellikleriniz değişti? Bunu da bir düşünün. Videoyu durdurup annenizle bu konuyu konuşabilirsiniz. Şimdi Eda diyor ki, sizce ben fiziksel özelliklerimi nasıl anlatabilirim? Biz dışarıdan gördüğümüzde Eda'nın fiziksel özelliklerini görebiliyoruz. Biz de anlatabiliriz Eda'nın fiziksel özelliklerini, öyle değil mi? Eda'nın fiziksel özellikleriyle ilgili doğru olan anlatımları işaretleyiniz. Yanlış anlatımların karşılarına doğrularını yazınız. Eda sarı saçlıdır. Hmm, bakıyorum Eda'ya. Hayır, Eda sarı saçlı değil. Eda siyah saçlı. Öyle değil mi? Eda siyah saçlıdır diyelim o zaman.
Eda'nın saçları uzundur. Bakıyorum. Evet, bu doğru bir ifade. O zaman bunu işaretleyebilirim. Eda'nın saçları kıvırcıktır. Hayır, Eda'nın saçları kıvırcık değil. Eda'nın saçları düzdür. Değil mi? O zaman doğrusunu yazalım. Eda mavi gözlüdür. Hayır, Eda kahverengi gözlü. O zaman doğrusunu yazalım. Eda en çok Eda ne çok zayıf ne de şişmandır. Bakıyorum, evet, Eda çok zayıf değil, çok şişman da değil. O zaman bunu da işaretleyebilirim. Etkinliğimiz burada bitti. Devam edelim konumuza. Eda bir arkadaşıyla karşılaşmış. Bakalım kimmiş bu arkadaşı? Sıra arkadaşım Mete'nin de gözleri kahverengidir. Onunla aynı boydayız ama farklı fiziksel özelliklerimiz de var. Hmm, bakın ayıcık bize bir şey soruyor. Mete'nin Eda'dan farklı fiziksel özelliklerini söyleyiniz. Bakalım, evet, Mete ile Eda biraz birbirinden farklı. Ben bir tanesini söyleyebilirim. Mete Eda'ya göre biraz kilolu, öyle değil mi? Şimdi videoyu durdurup diğer özelliklerini de, farklı özelliklerini de siz bulabilirsiniz. Peki hiç düşündünüz mü? Sizin fiziksel özellikleriniz nelerdir? Hadi bir düşünün. Kendinizi bir tanıtmaya çalışın fiziksel özelliklerinizden. Saç renginiz, göz renginiz, boyunuz, kilonuz. Değil mi? Bunlarla ilgili isterseniz aynanın karşısına geçip de kendinizi tanımaya çalışabilirsiniz. Eda diyor ki, büyüdükçe fiziksel özelliklerim değişirken becerileri, becerilerim de gelişti. Küçükken yardım almadan yapamadığım birçok işi artık tek başıma yapabiliyorum. Eda'nın küçüklük resimleri ile günümüz resimleri arasında uygun eşleştirmeleri yapınız. Eda'nın gelişen becerilerini açıklayınız. Bakıyorum ilk resimde Eda'ya babası yemek yediriyor. Fakat sağ taraftaki son resimde Eda kendi başına yemek yiyebiliyor. Öyle değil mi? O zaman böyle eşleştirme yapabiliriz. Alttaki ikinci resimde Eda'nın saçlarını annesi topluyor. Fakat sağdaki ilk resimde Eda saçlarını kendisi tarıyor. Artık kendisi toplayabiliyor. En son resimde de Eda'yı parkta babası galiba sallıyor. Ya da abisi de olabilir. Tek başına parkta oynayamıyor. Fakat sonraki resimde Eda parkta kendi başına artık oynayabiliyor.
İlkokula başlayana kadar kitapların resimlerine bakıyordum. Yazılarını da annem okuyordu. Birinci sınıfta okumayı öğrendim. Artık istediğim kitabı okuyabiliyorum. Aa, Eda da geçen yıl galiba birinci sınıfmış. O da sizin gibi. Siz de artık bu sene kendi kitaplarınızı kendiniz okuyabiliyorsunuz. Okumayı öğrenince arkadaşlarımla oynadığım oyunlar da değişti. Bakın, görsellere baktığımızda değişimi görebiliyorsunuz. Şimdi de bir etkinliğimiz var. Noktalı yerlere aşağıda verilen sözcüklerden uygun olanı yazarak cümleleri tamamlayınız diyor. Öncelikle bir kelimelerimizi okuyalım. Sözcüklerimiz nelermiş? Giysilerimizi, yemeklerimizi, kendimiz, yiyecek, bakımımızı, kitapları ve ödevlerimizi. Şimdi de buradaki boşluklara bu sözcüklerden uygun olanları yazmaya çalışalım. Tamam mı? İlk cümleyi okuyorum. Artık nokta nokta yardım almadan yiyebilir, kendimiz için nokta nokta hazırlayabiliriz. Nokta nokta dediğim yerlere ne gelmeli acaba? Artık yardım almadan yiyebilir. Aa, buldum burayı galiba. Artık yemeklerimizi yardım almadan yiyebilir. Kendimiz için hazırlayabiliriz. Yemek hazırlayabiliriz. Evet, buraya da yemek gelmesi gerekiyor. Hemen sözcüklerimizi kilitleyelim, silelim ki tekrar bu sözcükleri kullanmayalım. Geldim ikinci cümlemize. Kişisel nokta nokta sağlayabilir. Nokta nokta kendimiz giyinebiliriz. Kişisel, bakıyorum sözcüklerine. Kişisel bakımımızı sağlayabilir. Giysilerimizi kendimiz giyinebiliriz. Evet. Kişisel bakımımızı sağlayabilir. Giysilerimizi kendimiz giyinebiliriz. Şimdi o sözcüklerimi de kaldırıyorum. Çok az, üç tane sözcüğüm kaldı. Üçüncü cümlem. Ayakkabılarımızı nokta nokta bağlayabiliriz. Ayakkabılarımızı kendimiz bağlayabiliriz. Evet, buraya da kendimiz yazmamız gerekiyor. Son cümlem. Nokta nokta kendimiz okuyabilir. Nokta nokta tek başımıza yapabiliriz. Neyi okuyabiliriz? Evet, kitapları okuyabiliriz. Buraya kitapları yazıyorum. Fakat kitapları yazarken cümlenin baş harfinin büyük olması gerektiğini unutmuyorum. Kitapları kendimiz okuyabilir.
Zaten bir tane kaldı. Ödevlerimizi tek başımıza yapabiliriz. Evet, bu sözcüklerimi de siliyorum. Etkinliğimiz burada bitti. Şimdi biz bu dersimizde kendimizi nasıl tanıtacağımızı, fiziksel özelliklerimiz hakkında neler söyleyebileceğimizi öğrendik. Şimdi siz de bu dersten sonra ders kitabınızda ilgili bölümle ilgili çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Hoşça kalın.